Bizim papağan farklı oyunlarda.
Azıcık daha.
<laughs> Su içmeye çalışıyor. <laughs>
Ya.
İç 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 iç.
O kadar evet. Zaten o akşam alkolü çok kaçırmış.
Papağanın içi yanmış.
Adanın mı? Yani tekneler, boş masalar.
Su istiyor. O şişeyi tekrar verebilir misin ya?
Valla attım çöpe ya.
Yapma ya.
Bir de oyun oynuyor ya bayağı.
O video güzel olmuştu da.
İçecekmiş gibi.
İçmeye çalışıyor ya. Papağanın suyla imtihanı.
Evet.
Dans ediyor. Oh, kabardıklar.
O ne demek? Niye kabarıyor?
Genelde dişlerine şey göstermek için kabarıyorlar.
Sinirleniyor değil mi? Bir şey oluyor.
O şişe olsaydı güzel video olacaktı da. Neyse az çekebildim.
Papağan çıldırdı.
Aha. Gerçekten mi? Nasıl bir aşk yaşıyor olabilir ki? Gerçekten mi? Bak, bazı şeyler değiştirmiyor bak çok güzel.
Papağanın aşkı geldi.
Ay çok güzel ya. Hemen size gaga gösterirken kıyamadı. Size gagalamıyor.
<laughs> Güzel papağan, görüşürüz.